Benim adım Aylin ve uzun bir süre bir yanılsama içinde yaşadım. Evliliğimin sevgi ve sadakat üzerine kurulu olduğuna inanıyordum. Ancak gerçek bana mideye inen bir yumruk gibi çarptı. Ancak bu, sadece bir ihanet hikayesi değil. Bu, acımı nasıl en büyük gücüme dönüştürdüğümün hikayesi. Hayallerimin erkeği. Murat'la tanıştığımda, mükemmel erkeği bulduğumu düşündüm. Karizmatik, nazik ve kendimi özel hissettirmek için tam olarak ne söylemesi gerektiğini bilen biriydi. İki yıllık ilişkinin ardından, hayalimdeki düğünle evlendik. Hayatımın sonuna kadar yanımda olacak adamı bulduğuma inanıyordum. İlk birkaç ay her şey mükemmel görünüyordu. Murat bana sevgi doluydu. Seyahat planları yapıyordu ve hayatının kadını olduğumu söylüyordu. Ancak zamanla işler değişmeye başladı. İşten geç gelmeye, uzun konuşmalardan kaçınmaya ve telefonunu sürekli saklamaya başladı. Başta bunun sadece iş stresi olduğunu düşündüm. Ancak bir kadının içgüdüsü asla yanılmaz. İlk uyarı. Bir gece, o derin bir uykudayken, telefonuna bakmaya karar verdim. Kalbim deli gibi çarpıyordu. Ama gerçeği öğrenmem gerekiyordu. Ve işte oradaydı. Gözlerimin önünde. Elif adında bir kadınla yazışmalar. Tatlı sözler, vaatler, planlar. Bana söylediği her şeyi ona da söylüyordu. Dünya başıma yıkıldı. Bana aşk sözü veren adam, her gün bana yalan söylüyordu. Ama o an onunla yüzleşmek yerine, farklı bir yol izlemeye karar verdim. Sadece bir kavga istemiyordum. Adalet istiyordum. Plan. Önümüzdeki günlerde Murat'ı gözlemlemeye devam ettim. Mesajların ekran görüntülerini aldım. Kadının adresini öğrendim. Ve hatta onların birlikte olduğu fotoğrafları bile buldum. Ama ağlayıp yalvarmak yerine bir karar verdim. Bu ihaneti özgürlüğümün anahtarı yapacaktım. Evde özel bir akşam yemeği hazırladım. Murat hiçbir şeyden şüphelenmeden eve geldi. En sevdiği yemeği hazırladım. Romantik bir müzik açtım ve doğru anı bekledim. Yemeğin ortasında telefonunu masaya koydum ve Elif'in gönderdiği bir ses kaydını çaldım. Kadının sesi fısıldıyordu. Seni tekrar görmek için sabırsızlanıyorum, aşkım. Murat dondu kaldı. İfadesi, özgüvenden saf paniğe dönüştü. Sevgilim, sanırım telefonun çaldı. Yoksa bu sadece vicdanın mı? Sesim sakindi ama içimde bir yanardağ patlamak üzereydi. İnkar etmeye, yanlış anlaşıldığını söylemeye çalıştı. Ama benim elimde tüm kanıtlar vardı. Ve sadece bu değil.
Kaçış planım da hazırdı. Büyük dönüş. Çantamı aldım ve evin anahtarını masaya koydum. Bu masada birlikte oturduğumuz son sefer, Murat. Asla mahvedemeyeceğim bir şeyi sen kendi ellerinle yok ettin. Şimdi her şeyin nasıl yıkıldığını izleyeceksin. Şok içinde bana bakıyordu. Boşanma davasını açmış ve ortak hesabımızı dondurmuştum. Kontrol ettiğini sandığı her şeyi, o daha farkına bile varmadan ondan aldım. O evden başım dik çıktım. Evet, ihanete uğradım. Ama yok olmayacaktım. Yeni bir ben. Bugün, aylar sonra, tamamen farklı bir kadınım. Murat'ın ihaneti sonum olmadı. Tam tersine, kendi hikayemin yeniden başlamasını sağladı. Hayalini kurduğum yerlere seyahat ettim. Özgüvenimi yeniden inşa ettim ve hayatımın başrol oyuncusu oldum. Eğer sen de benzer bir şey yaşadıysan, unutma, hiç kimse senden kendine olan sevgini alamaz. İhanet acıtır. Ama bazen en iyi versiyonuna ulaşmanın ilk adımı olabilir. Bu hikaye seni etkilediyse, deneyimlerini yorumlarda paylaş. Unutma, yalnız değilsin.